Denklem ve eşitsizlik sistemleriyle karşınızdayız. Burada eşitsizliğin çözüm kümesi istenmiş bizden. İlk olarak yapacağımız şurada 6x eksi 12'yi sıfıra eşitliyoruz. Ya da şu tarafa şöyle alalım. Şu tarafa aynısını yazıyorum. 6x büyük. Öbür tarafa ne olarak geçer arkadaşlar? Artı olarak geçer. 12. Çarpmanın tersi nedir? Bölme. İki tarafı bilinmeyen yanındaki sayıya bölebilirim. 6'ya bölüyorum. 6'lar gider. Şurasını da 6'ya bölüyorum. X büyük 12 6'ya böldüğümde kaç çıkar? 2 çıkar. X 2'den ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. 2'den büyük olan sayılar nedir işte? 3, 4, 5 sonsuza kadar gider. Biz bunu tabloyla gösterelim. Bakın normal sayı doğrusunu düşünüyorsunuz. İlk olarak şu şekilde. Eksi sonsuz. Kökümüz kaç? 2 ve artı sonsuz. Şimdi bu taraftan baktığımız zaman bakın işareti nedir arkadaşlar? X'in katsayısına bakıyorsunuz. Artı. Tek kat kök olduğu için, yani bir tane kökümüz olduğu için eksi diye gider. 2'den büyük olan değerler nelerdir? Bakın büyük, 2'den büyük. Burasının olduğunu görüyorsunuz. Yani bu işlemin çözüm kümesi, şuraya fonksiyonu yazalım. 6x eksi 12 büyük 0. Bakın sıfırdan büyük olduğu yerler, sıfırdan büyük olduğu yerler artı yerlerdir. Artıda ne var? 2'den artı sonsuza kadar. Yani bizim çözüm kümemiz 2, 2'den nereye kadar? Sonsuza kadar gider. 2 içine almıyor çünkü 2'den ne olacak? Büyük olacak. O yüzden burası açık aralık. Almadığımız zaman açık aralık olarak gösteriyoruz. Eğer 2'ye eşit diye verilseydi kapalı aralık köşeli bir parantezle gösterecekti. 2 de dahil olacaktı. Bu durumda 2'yi almıyoruz. 2'den büyük sayılar 3, 4 artı sonsuza kadar ne yapar? Gider. Sonsuz da açık aralık olur. Bu sorumuzun çözümü 2 sonsuz aralığı.
Yine başka bir soruyla devam ediyoruz. X kare artı 5x eksi 6 küçük eşit 0. Eşitliğinin çözüm kümesini istiyor bizden. Bakın bu durumda ikinci dereceden bir denklemimiz var. Biz bunun köklerini bulacağız. Köklerini bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Çarpımları 6'yı, toplamları 5'i veren iki sayı düşünüyoruz. Çarpımları 6, yani 6'nın çarpanları ya 3 ile 2'dir ya 6 ile 1'dir. Şu anda 6 ile 1'i yazıyorum. Bakın 6 ve de 1. Çarpımları eksi 6 olacak. Toplamları artı 5 olacak. Şuraya eksi diyorum çünkü küçüğe eksi dedim. Burasının artı çıkacağını görüyorsunuz. 1 kere 6 yani eksi 6. Topladığımız zaman eksi 1 ile artı 6'yı topladığımız zaman ne çıkar? Ortayı verir. 5 çıkar. Yine göremiyorsak şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın çapraz çarpıyorsunuz. Eksi x artı 6x topladığınız zaman zıt işaretler. İşaretler zıt olunca birbirinden çıkarıyoruz. Büyüğün işaretini veriyoruz. Ne kalır? 5x büyüğün işareti artı. Ortayı verdi mi? Verdi. Bu durumda köklerimiz nedir? X artı 6 x eksi 1 eşittir kaça? 0'a. 0 eşitliyoruz. X eşittir buradan ne çıkar? 0 eşitlediğimiz zaman eksi olarak öbür tarafa geçer. Eksi 6. X eksi 1'i 0 eşitlediğimiz zaman öbür tarafa artı olarak geçer. Veya x eşittir 1 olarak çıkar. Burada tablomuzu çizecek olursak yine aynı şekilde sayı doğrusunu düşünüyoruz. Burada x'in alacağı değerler. Eksi sonsuzdan başlıyoruz. Köklerimize bakıyoruz. Köklerimiz kaç, sırasıyla yazıyoruz. Eksi 6 ve 1. Eksi 6 daha sonra 1 gelir. Daha sonraki basamağı ise artı sonsuzu yazıyorum. Artı sonsuz. Şu anda 1 yani kökü 0 yapan değerdir. Yine eksi 6 0 yapar. Bu şekilde işaretliyoruz. Bunlara tek kat kök diyoruz aynı zamanda. Bunlardan birer tane var. Eğer çift olsaydı 2 tane 6 bulsak, 2 tane eksi 1 bulsak ya da 4 tane, 6 tane çift kat kök diyecektik. Birer tane var. Birer tane olduğu için tek kat kök artı eksi artı eksi diye gider. Önce işaretine bakıyorsunuz. X'in katsayısı. X'in katsayısı nedir burada arkadaşlar? Artıdır. Yani önünde gizli bir var. Gördüğünüz gibi herhangi bir işaret yok. Herhangi bir işaret yoksa artıdır. Artıdan başlıyoruz. Yani x'in katsayısıyla aynı. O işaretten başlıyoruz. Daha sonra ne olarak gider? Eksi artı olarak gider. Bize ne soruyor? Fonksiyon. Fonksiyonu şöyle yazalım. X kare x kare artı 5x Eksi 6 ne olacak? Küçük eşit 0. Küçük eşit 0. Sıfırdan küçük veya eşit olmasına bakacağız. Sıfırdan küçük olduğu yerler neresidir? Eksi olan yerlerdir. Bakın eksi olan yerleri tarıyorum. Çözüm kümemiz burasıdır. Sıfırdan küçük veya eşit olduğu yerler. O zaman yazalım biz bunu. Eksi 6 ve 1 arası. Küçük ve eşit olacak. Bakın eksi 6'yı alacağız değil mi? Eşittir aynı zamanda. Yani eşitlik eksi 6'yı alacağız. Dahildir bu. Çünkü eşittir diyor. Eksi 6 kapalı aralığı. Yine 1 de dahildir. Çünkü eşittir işareti var. Küçük deseydi 1'i açık aralık olarak gösterecektik. Bu da kapalı aralık. Çözüm kümemiz eksi 6, 1 kapalı aralığı. X kare eksi x küçük 0 eşitliğin çözüm kümesini soruyor. Bildiğimiz gibi ilk olarak yapacağımız işaretini bulmak, köklerini bulmak. Köklerini bulduktan sonra işlemi sırasıyla takip ederek yapmak. X kare eksi x. Önce bunun kökünü bulalım. X kare eksi x. Bakın bu neye eşittir? X'ler ortak. X parantezini alıyorum. X. X'i x ile çarparsak x kare elde ederiz. Eksi, bakın x'imiz var. Olmayan hangisidir? Ya x'i elde etmek için 1 ile çarpmak zorundayım. Bunun önünde gizli 1 vardır. X'i 1 ile çarptığınız zaman ne elde edersiniz? X elde edersiniz. X'imiz var. 1 ile çarptığınız zaman x'i elde ederiz. X ile x'in çarpımı x kare. X ile 1'in çarpımı x. Eksi x'i elde etmiş olduk. Bu şekilde açıyoruz. Öbür şu anda eşittir 0 diyoruz. X birinci kökümüz 0. Öbür kökümüzü yine 0 eşitliyoruz. X eksi 1 eşittir 0 diyoruz. Buradan da artı olarak bu tarafa geçer. X ne olarak çıkar? Evet, x eşittir 1. Bu durumda kökümüz 0 ve 1. Buradan iki tane kök gelir. X artı 4, 4'e bakalım. X artı 4, bunu da 0'a eşitliyoruz. X artı 4 eşittir 0 dediğimiz zaman x ne olur? X şu tarafa eksi olarak geçer. X eşittir eksi 4. Yani gelen köklere bakıyoruz tabloyu çizmek için. Buradan 0, 1 ve eksi 4 köklerimiz geldi. Tabloyu gösterelim. Şu şekilde çiziyorum. Şu tarafa alayım.
Buraya x değerlerimizi yazıyoruz. İlk kökümüz en küçüğünden başlıyorsunuz. Eksi 4. Eksi 4. Burası eksi sonsuz. Eksi 4. Öbür kökümüz 1, 0. Ve sonraki kökümüz 1. Bir de burası ne olacak? Artı sonsuz olacak. Bakalım şimdi işaretlerine. Bakın işaretlerine bakıyoruz. Katsayı, x'in katsayısı. Burada x'in katsayısı nedir? Artı olduğunu görüyorsunuz. Artı. Şurada da artı. Artı ile artının çarpımı nedir? Artıdır. Demek ki neyle başlayacağız? Artıyla başlayacağız. Bunlar kökü sıfır yapan değerlerdi. Denklemi sıfır yapan değerlerdi. Artı, eksi. Daha sonra ne var? Artı, eksi diye gideriz. Bize sorulan nedir? Fonksiyonun sıfırdan küçük olması. Bu sefer fx ile belirteyim ben bunu. Hepsini yazmama gerek yok. Şöyle yazalım. Fx küçük 0. Sıfırdan küçük olduğu yerler. Sıfırdan küçük olduğu yerler ne demektir arkadaşlar? Eksi olduğu yerler. Ya bunun eksi olduğu yerler. Sıfırdan küçük olması eksi olması demektir. Eksi olduğu yerler şurası ve burası. Demek ki çözüm kümemiz neymiş? Eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar. Eksi sonsuz, eksi 4. Sonsuz aralığı açık olur biliyorsunuz, sayılar devam eder. Onu almazsınız. Yine eksi 4 küçük dediği için, bakın küçük dediği için eksi 4 dahil değil. Yani eksi 4'ten ne olacak? Küçük olan değerleri alacağız. Eksi 4'ten küçük olan değerler. O yüzden eksi 4 dahil olmadığı için ne yaparız? Yine açık aralık olarak alırız. Köşeli parantez almayız. Birleşim sıfırdan nereye kadar arkadaşlar? Sıfırdan, evet, sıfırdan kaça kadar? 1'e kadar. Sıfır aralığı ne oluyor? Yine açık aralık oluyor. Sıfırdan 1'e kadar. 1 de açık aralık. Çünkü küçük sıfır demiş. Küçük eşit deseydi biz bu 1'i de dahil edecektik. Köşeli parantez olarak gösterecektik. Şu anda açık olarak gösteriyoruz. Bir başka soru. Arkadaşlar biliyorsunuz ilk olarak ne yapıyorduk? Köklerini almış oluyorduk. Hemen köklerini alalım. X eksi 1 sıfıra eşitliyoruz. X ne olarak geçer buraya? Artı olarak 1 artı olarak geçer. X eşittir 1. Öbür ifade için bakıyorum. X kare X kare eksi 4 eşittir 0. Bunu 0 eşitlediğim zaman bu tarafa ne olarak geçer? Artı olarak geçer. X kare eşittir eksi 4 artı 4 olarak geçer. Şöyle yazalım. Artı 4 olarak geçer. İki tarafa bakın x kare. Şu iki tarafa da kök bindirerek çözelim biz bunu. Şuraya kök bindiriyoruz. Çünkü ben x'i arıyorum. Şunun gitmesi gerekiyor. Kareli kök ne yapar? Gider. Bu tarafa kök bindirince ya da bir şapka takınca öbür tarafa da takmak zorundasınız. Evet, kök 4. X eşittir kök 4. Kök 4 dışarı ne olarak çıkar arkadaşlar? Şimdi 2 dediğinizi duyuyorum. Ama yani artı eksi 2 çıkar. Çünkü eksi 2'nin karesi de 4'tür. 2'nin karesi de 4'tür. Eğer derece belirtilmemişse bunun gizli bir derecesi vardır 2. Yani derece çift ise artı eksi olarak çıkar. Artı eksi 2 olarak çıkar. Yani buradan çözüm artı eksi 2'dir. 2 tane kök geliyor. Şimdi bunun tablosunu çizelim. Arkadaşlar bu tabloyu çizerken yeni bir yöntem. Şöyle tek tek yazıyoruz biz bunları. Tek tek yazıyoruz. Şöyle x'ten başlıyoruz. Neresi? Eksi sonsuz. Köklerimize bakalım. 1, eksi 2, artı 2. Eksi 2 en küçüğü. Sonra 1 ve sonra 2 ve artı sonsuz. Şu şekilde yazıyorum. Bakın iki fonksiyonu da ayrı ayrı yazıyorum. Şöyle ikisini yazalım. Birincisi ne? X eksi 1. X eksi 1 büyük 0 olacak. X kare eksi 4 o da büyük 0 olacak. Sıfırdan büyük olması isteniyor. Bakın kökleri, birincinin kökleri nedir arkadaşlar? 1 olduğunu gördünüz. Birincinin kökü 1. Sadece 1'i çiziyorsunuz. Ötekiler kök olmadığı için kesik çizgiyle belirtilir. Kesik çizgi, kesik çizgi. İşaretine bakıyoruz. Öbürünün köklerine bir bakalım. Artı eksi 2 idi. Bunun kökleri bakın artı 2. Ya çiziyorsunuz kökünü. Çiziyorsunuz kökünü. Kök olmayan kesik olarak çiziliyor. Bakın bu 1 yukarıdakinin kökü. O yüzden bunu ne yapıyorum? Kesik çizgiyle çiziyorum. Hemen işaretini koyuyoruz. Bakın işaret nedir? Artı. Artı. Daha sonra ne gider? Eksi. Artı yine bakın kökü olmadığı için işaret değişmez. Bunu görmüyoruz anlamında. İşaret değişmez. Bakın artı. Kökü olduğu için değişir. Eksi. Yine eksi. Kökü olmadığı için değişmez. Öbürüne bakalım. Bakın artıyla başlıyor katsayısı. Artı. Baş katsayısına bakıyoruz. X'in katsayısına. Artı. Kökü olduğu için eksi. Sonra evet yine eksi. Çünkü kökü değil. Kesik çizgi ve artı. Bize ne soruluyor arkadaşlar?
Evet, ikisinin de sıfırdan büyük olduğu yerler, artı artı olduğu yerler. Yani 2 ile artı sonsuz aralığı. 2'den nereye kadar? 2'den artı sonsuz aralığının olduğu yere kadar gidiyoruz. 2 dahil midir? Dahil değildir. Çünkü bakın küçük büyük sıfır demiş. Büyük sıfır dediği için eşittir çizgisi yok. Aynı şekilde sonsuz aralığı da açık olur. 2'den artı sonsuza kadar gidiyoruz. Bir sonraki sorumuz eksi x kare artı 5x eksi 6 büyük 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini soruyor. Bakın matematikte yani çok istenen bir durum değildir eksinin başta olması. O yüzden şu eksiği ben artıya çevireyim. Hepsini eksiyle çarpıyorum. Ne olur burası? X kare işaretini değiştiriyorum. Eksiyle çarparsan artı olur. Eksi 5x. Şu da eksiyken ne olur? Artı olur. Artı 6. Bir de bir tarafı eksiyle çarptığınız zaman eşitsizlik yön değiştirir. Şöyle şurası küçük 0 olur. Ne mi demek istiyorum? Bakın mesela 2, 2, 3'ten nedir arkadaşlar? Küçüktür değil mi? 2, 3'ten nedir? Küçüktür. Peki ben bunu eksiyle çarptığım zaman eksi 2 ne olur? Eksi 3. Eksi 3. Peki eksi 2 eksi 3'ten küçük müdür? Hayır. Eksi 2 eksi 3'ten nedir? Daha büyüktür. O zaman eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. Yani eksi 2 ne olur? Büyük eksi 3 olur. Eşitsizliğin yön değiştirdiğini gördünüz. Eşit değildir. Evet, bu durumda bu şekilde çözüyoruz. Bunun yine köklerini bulacağız. Çarpımları 6, toplamları eksi 5 olan iki sayı arayacağız. Yani çarpımları şurayı verecek, toplamları ortayı verecek. Ne olur? 5, 6 ile 1'i düşünürsek, 6 ve 1'i düşünürsek, artı olacağı için birinin eksi olması gerekiyor. Şurası eksi olacağı için toplamları bakın. Artı 6, eksi eksi olduğu zaman artı 6 olur. Ama toplamları eksi 5 olmaz. Şurası eksi olduğu zaman artı 6. 2 ile 3'ü denediğimiz zaman 2 ile 3'ü denediğimiz zaman ne olur? Bir bakalım şöyle. 2 ve 3. İkisinin işareti eksi olur. Eksi, eksi, eksi 2, eksi 3 artı 6 eder. Toplamları da eksi 5 eder. Yani bunları almıyoruz. Şu durumda ne olacak? Eksi 2 ile eksi 3 olacak köklerimiz. Şöyle x, x. Yani köklerimiz bakın çapraz çarptığınız zaman çapraz çarparak da bunu görebiliyorsunuz. İsterseniz yani şurayı görmüyoruz biz burayı. Burayı görmüyoruz arkadaşlar. Çapraz çarptığınız zaman ne olur? Eksi 3x çapraz çarpıyorsunuz.
Şöyle çapraz çarpıyorsunuz. Evet. Eksi 3x eksi 2x topladığınız zaman ne eder arkadaşlar? Eksi 5x. Bakın eksi 5x ne yaptı? Ortayı verdi. Yani çarpımları şurayı verecek. Toplamları ortayı verecek. O şekilde köklerini bulmuş oluyoruz. Bunun kökleri nedir arkadaşlar? X eksi 2, x eksi 3 eşittir 0. Aslında siz bunu ezbere de yapabiliyorsunuz. Yani çünkü bakın bu işaretlerin tersi çıkacak. 0 eşitlediğiniz zaman öbür tarafa ne olarak geçer? Artı olarak geçer. Yani siz bunun köküne direkt 2 ve 3 diyebilirsiniz. Ben size yine gösteriyorum. Bakın x eksi 2 eşittir 0 ise x eşittir 2 çıkar. X veya öbür kökümüz x eksi 3 eşittir 0 ise x eşittir kaç çıkar? 3 çıkar. Köklerimizi bulduk. Şimdi tablomuzu gönül rahatlığıyla çizebiliriz. Yine bir tablomuzu çiziyoruz. Nereden başlıyoruz? X'in alacağı değerler. Hangi değerleri alıyor? Önce eksi sonsuzu yazıyoruz. Köklerden başlıyoruz. İlk bulduğumuz kökler neler? 2'yi bulduk. 3'ü bulduk. 2 ve 3. 2'yi buraya yazıyorum. 3'ü de buraya yazıyorum ve artı sonsuz. Yani sayı doğrusunu biliyorsunuz. Normal bir şekilde bir zorluğu yok. Normal bir şekilde bulduğumuz kökleri üstüne yerleştiriyoruz. Bunlar denklemi 0 yapar. O yüzden 0 olarak gösteriyorum. Evet, şu anda işaretine bakıyoruz. Ya şuraya da fonksiyonu yazabiliriz. Bakın fonksiyonumuz neydi? X kare x kare eksi 5x artı 6. Bunun sıfırdan küçük olduğu yeri arayacağız. İşareti bakın nedir? Artıdır. X'in işareti nedir? Katsayısının işareti artı. Artıdan başlıyoruz. Artı eksi artı diye ne yapar? Gider. Sıfırdan ne olması isteniyor? Küçük olması isteniyor. Küçük sıfır olacak. Küçük sıfır. Sıfırdan küçük olması ne demektir? Eksi olması demektir. Yani çözüm kümemiz 2 ile 3 arasındadır. 2 ile 2 ve 3 arası. Bakın eşittir dememiş, küçüktür demiş. Küçük eşit olsaydı kapalı aralık olacaktı. Köşeli parantez. Yani 2'yi içine alır demekti. Ama küçük dediği için açık parantez. 3 tanedir açık parantez. Çözüm kümesi 2 ile 3 aralığı.
Evet, bir başka soru. Bakın burada çift kat kök var. Ne dikkat, yeni bir kavram, yeni karşılaşıyorsunuz. Bakın x artı 2'den kaç tane var? 4 tane var. Yani çifttir. Tek kök olsaydı 1, 3, 5 gibi tek kat kök derdik. Ama 4, 6, 8 çift kat kök diyoruz biz buna. Hemen sıfıra eşitliyorduk. İlk yaptığımız işlem neydi? Sıfıra eşitlemekti. X artı 2 eşittir 0 ise ne olur? Eksi olarak geçer. X eşittir eksi 2. Köklerimizden biri bu. Ama çift kat kök neymiş? Çift kat, çift kat kök. Öbür kökümüze bakıyoruz. X eksi 1 eşittir 0 dediğimizde x'i ne buluruz? X eşittir artı olarak geçer. X eşittir 1. Bundan sonrası tablo. Tablomuzu çizelim arkadaşlar. Hemen şu şekilde şuraya x'in alacağı değerleri yazıyoruz. Eksi 2, eksi sonsuzdan başlıyoruz. Eksi 2 ve ne vardı? 1 vardı. 1. Sonra artı sonsuz sayı doğrusunu düşünüyoruz. Bunları çiziyorum. Birden bir tane var. Tek kat kök. Bakın 2'den çift kat kök dediğimiz zaman 2 tane ile çiziyorsunuz. Yine bunu 0 yapan değerdir. 2 tane çizgiyle belirtiyoruz çift kat kökü. İşaretin sonundan başlıyoruz. Evet, önce katsayılarına bakalım. Bakın işaretini incelemek için x'in katsayısı artı. X'in katsayısı artı. Artı ile artının çarpımı nedir? Artıdır bakın. X'in katsayısı artı. X'in katsayısı artı. Artı ile artının çarpımı nedir? Artıdır. Artıdan başlıyoruz. Artı, eksi. Bakın şuraya çok dikkat ediyoruz. Çift kat kök olduğu için işaret ne yapmıyor? Değişmiyor. Yine eksi olarak gidiyor. Bize neyi soruyor fonksiyonda? Büyük fx büyük eşit 0. Sıfırdan büyük olması demek ne demektir? Artı olduğu yerlerdir. O zaman şurada çıkar çözüm kümemiz. Nerede çıkar? 1 ile artı sonsuz arasında. 1 ile artı sonsuz arasında. Büyük ve eşit demiş. Hemen yapalım o zaman. Büyük ve eşit. Büyük ve eşit dediği için bu kökleri de alacağız. Yani 1'i ne yapıyoruz? 1 eşit dediği için kapalı aralık olarak alıyorum. Nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar gidiyor. Tabi sonsuz her zaman açık aralıktır. Hiçbir zaman kesintiye uğramaz. Devam eder. Çözüm kümesi 1 ile sonsuz arasında.
4x eksi 2 bölü 2x artı 2. Bu işlemi yapıyoruz. Arkadaşlar nasıl yapacağız bu işlemi? Şu şekilde yine köklerini tek tek inceleyelim. Sıfıra eşitleyelim. Ama ondan önce şöyle düzenlememiz gerekiyor. Bakın şu buraya ne olarak geçer? Eksi olarak geçer. Normal yaptığımız işlemler. 4x eksi 2 bölü 2x artı 2 büyük nedir arkadaşlar? Büyük eksi olarak geçirdik biz bunu. Eksi 2 büyük 0. Bunu bu tarafa aldığım zaman burada ne kalır? 0 kalır. Bundan sonrası payda eşitlemek. Payda eşitliyoruz. Şurası 1 ile. Şurası 1 ile. Burası 2x artı 2 ile. İşlemimizi yapıyoruz. 1 kere 4x 4x. 1 kere eksi 2 eksi 2 aynısını yazıyoruz 1 ile çarptığınız zaman. Yine şurası 2x artı 2 ile çarpılacak. Bakın eksi her zaman mikroptur demiştik. Öndeki işareti ne yapar? Değiştirir. Her şeyin işaretini ne yapar? Değiştirir. Önünde eksi var. Yani eksi ile çarpacağım. 2 ile 2 4. Eksi 4x. Eksi 4x. Yine 2 ile 2'nin çarpımı eksi 4 artı 2'nin eksi oldu. Eksi 4 bölü 1 kere 2x artı 2 paydalardan bir tanesi yazılıyor. 2x artı 2. Devam ediyorum işleme. Büyük 0 demiştik. İşleme devam ediyorum. Bakın eksi 4x artı 4x birbirini ne yapar? Eksi 4x artı 4x birbirini götürür. Yukarıda ne kalır? Eksi 6 kalır. Eksi 6 bölü 2x artı 2 büyük ne olacak? Büyük 0 olacak. Şimdi tekrar köklerine bakıyoruz. Üstteki eksi 6 büyük 0 diyoruz. 0 eşlediğimiz zaman alttaki köke baktığımız zaman 2x